Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Akıncan. Bugün sizlerle beraber Skywars'ın evet 5. videosunu çekiyoruz. Güzel bir oyun olur inşallah, güzel bir video olur, eğlenirsiniz. Şimdi başlayalım. Şimdi hemen taş kılıç yapacağım. Ve her zamanki gibi <clears throat> aralara doğru gideceğim. Birkaç duyurum var arkadaşlar, onları da yapayım. Tek çektiğim seri videosu Skywars. Ya bu da sizi sıkabilir. O yüzden başka bir seriye başlamak istiyorum ama ne işte yani bilmiyorum. Yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre video çekerim arkadaşlar. Direkt ben de okuldan geldim. Video çekeyim dedim. Çekiyorum da. Şimdi şöyle bir giyinelim. Şöyle tamam. Buraya kılıcı alalım. Buraya da blokları alalım. Tamam. Şöyle bir tekrardan bakalım da. Tamam. Nereye gidebiliriz? <clears throat> Bize gelen adam var mı? Yok. Şu karşıya gidelim. Yine her videodaki gibi iki el olacak. Hani uzun sürerse tabii 10 dakikalık çekiyorum videoları. Uzun sürerse bir el olabilir yani de buraya bir adam arkadaş geliyor. O arkadaş geliyor. Şu arkadaşı halledelim. Sonra da diğer adaya gidelim. Hatta ilk bunun adasına uğrarım. Sonra da diğer arkadaşım. Oha. Ah, mal düştü. Tamam. İlerleyelim. Ay sesim. Sesim nasıl çıktı lan? Neyse devam edelim. Server'da lag var ya 2 gündür. VIP'lik alacağım arkadaşlar bu arada server'dan. Çünkü bayağı Skywars seviyorum. İyi de oynuyorum. Yani size göre kötü oynayabilirim ama kendi dereceme göre çok iyiyim. Ne yapmış? Chestplate'imiz vardı bizim ya. Yemek yoktu. Şuraya yemeğimi alayım. Bir adaya geçeceğim. Kaç kişi kaldık? 4. Şimdi devam edelim.
Daha çok Skywars istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu adam beni düşürecek. Gel. Hop hop. Dediğim gibi daha çok Skywars istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip bana abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Güzel yorumlarınızı. Geçeyim. Tamam. Şöyle bakıyorum. Hop. Oğlum bu nasıl kartopu harcıyor ya? Mal bu adam. Karşıma da hep mallar geliyor ama hileliler Allah'tan yok. Karşıya sürsem adam keser. Ne yapalım, diğer adaya geçelim be. Şöyle bir toprak var mı bizde yine? Şöyle. Şunları alalım. Allah, düşüyordum az kalsın. Şu karşıdakine geçelim. Of. Of. Şunun kartopularını harcatayım da. Bir geçsin. Ah, buraya geliyor, gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel kardeşim gel ya. Aha geliyor. Kaç kişiyiz? 5 yok 4. Gelsin de ona bir vurayım da. Lan gel. Oha, o ne yapıyor lan? Şunu keseceğim. Sonra şuraya gidelim. Şuraya. Tam şuraya. Sonra da şuraya gidelim artık. Tabi bu adam hile mi acaba ya? Aynen. Herhalde hile. Gel lan gel. Dinner TV. Gel lan. Gel. Gel lan. O kartopu çıkaracak. Sonra da ağzıma sıçacak. Of, kusura bakmayın arkadaşlar, küfür ediyorum ama. Ne yapayım ya? Tehlikeye gireyim mi anlamadım. 5 dakika doldu ya. Herhalde bu maç uzun sürecek. Hop hop hop. <laughs> Mal. Şu kartopusunu bitirsin de bir ya. Uf, rahatça gireyim. 1 vs 1'di ya.
Ok yazalım. Ok. Gelsin burada atalım kardeşim. Ya gireceğim ya. Üf. Lan hadi. Of, tabanını sıkarım senin ya. Üf, geliyorum. <laughs> Mal. Lan hadi. Hop. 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 Vur lan hadi ya. Üf, sıkıldım ya. İntihar edeceğim. He, geldi ya. Sonra da beni yolda kes şerefsiz. Bu gavurlar da çok şerefsiz ya. Öldün. Bu kaç tane kartopu aldı ya? Şerefsiz evladı ya. Öf, o zaman video tek şeylik olacak ya. Tek part. Are you German? Beni oyalamaya çalışıyor ya. Şerefsiz. Senin ben değil. Are you German? Anan. Geliyorum başkan. Sen istedin. Geliyorum vallahi, sen istedin. Kusura bakma başkan.
Gel lan. Gel. Öf, düşeceksem de düşeyim ya. Yemin ediyorum. Ya. Geliyorum lan. Senin... Abi. Ulan var ya. Öf var ya şu chestler var ya. Öf. Yemin ediyorum şu Minecraft'ın da şu Pocket Edition'ın şu özelliğini sevmiyorum ya. Ulan keşke bilgisayardan çekseydim ya. Üf. Neyse kusura bakmayın arkadaşlar. Sinirlendim bayağı ya. Onu alacaktım. Bayağı darbe vurdum ya. O chest'i açmasaydım iki kere açtım. Neyse arkadaşlar. Olmadı bu videoda. Ne yapalım? Anca bir dahakine. Daha çok Skywars gelmesini istiyorsanız ve videoyu beğendiyseniz bana abone olup lan ben oyuna niye girdim? Dur. Dediğim gibi bana abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İnşallah eğlenmişsinizdir, zevk almışsınızdır. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.